Merhaba arkadaşlar, NSS'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. NSS'ye hemen devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Öbürkü bölümde demiştim para alarak gireceğim ama maalesef paramız sıfır. Çünkü hileyi yaparken parayı alamadım. Yani vermedi bana hile. Onun için burada paramız yok şu an, sıfır. Hepsini harcadım, bitti. Tek maça gidelim. Şöyle zaman hızlandırdım. Yakalarsın be. Niye yakalamıyorsun? 1-1. 2-1. Ya niye kötü oynuyor ya? Attım sonunda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir de şu kafa toplarını bana vermeseniz çok iyi olacak. Ama. Of, 2-1 yeniliyoruz. Hadi. Atsanıza bana ya. Of ya, çok kötü oynuyorum. Oh. Yedinciyiz. Oha. Antrenör mü? Takım mı? Takım diyeceğim. Diğerinde de artık antrenör deriz. Oh, dakika 3'te attık. Kupa maçıymış ha. Ya bana şu kafaları vermeyin be kardeşim. Hayır, 0 attım. Gol. Dördüncü golümüz hayatımızdaki hayırlı olsun. Aşırtma pas atamam. O yüzden geri döneceğim. Ya onu bile atamadım ya. Oh, çok iyi geçtim. Haydi bir pas. Haydi bir gol. Asist. Evet, biz atıyoruz golleri de. Çok kötü atıyorum ya. Çok kötü ya. Çok kötüyüm ya. Bayağı kötüyüm yalnız ha, onu söyleyeyim.
Oh, pasımı da attım. Ya harbiden çok kötü oynuyorum ya. Hop, çok iyi pas. Kafayı oraya kadar vuramam. Ya niye kötü oynuyor ki ya? Haydi bunu atalım lan bari. Ya. Adam sinir. Aha yorulduk. Adamı sinir ediyorlar ya. Bir enerji içeceği içmem lazım. Yoksa gebereceğim. Evet. Oh. Ya vermeyin şu top sürmeleri bana ya. Oh, geçeriz böyle. Niye atamıyorsun onu ya şimdi? Oldu mu ya bu? Ben ne güzel taşımışım o kadar. Çok kötü vurdum. Bunun farkındayım. Harbi diyorum, çok kötü vurdum. Şöyle bir hop gider yetiş oley. Yeni serim olan FIFA 14'te yeni serim olan FIFA 14'te az sonralarda gelecek. İzlerseniz sevinirim FIFA 14'te. Ki ilk yarı bitmiş. Evet, kafa golümüz, ilk kafa golümüzü de atmış bulunuyoruz. Haydi haydi haydi. Oh. Haydi. Haydi direkt ya. Oley, 4-0 öndeyiz. Top bende. Şöyle bir pas tam yerine. Adrese teslim, adrese. 4-1 ve maç bitti. Sıralama puanımız bayağı iyileşmiş yani. Oh, maçı yıldızıyız söyleyeyim. 10 puan vermiş bize. 10.0. 6.'yız. Maçı da yıldızıyız. Game Time taraftarlar ve eleştirmenleri Adana Demir ve Altınordu arasındaki ateşli mücadeleyi bitiren son düdükten sonra kısa bir süre heyecanla dedikodulara başlamışlardı. Bu muhteşem bir tek kişilik gösteriydi. Oo, bayağı iyi oynamışlar yani. Aha kumar.
At yarışı oynayacağım lan, dur. Bakayım at yarışına ne yapacağız. Koş oğlum hadi. Ulan. En sonuncu oldu lan bu. Ulan keşke buna vermeseydik ha, sonuncu oldu. Ulan keşke vermeseydik. Aha bir paramı da aldı ha. Bir daha sarılara vermeme kararı aldım. Harbi diyorum, bir daha sarılara vermeyeceğim. Bırak ya, bırak, kaybediyoruz. Çık çık çık. Biz direkt maçımıza gidelim. Oo, pasımız çok iyi, adrese teslim. Haydi kaleci. Allah Allah. Ezan okunuyor bu arada. Evet. Oh süper geçiyorum. Oh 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 geçtim. Oh asist. Falso atmayı denedim de attım. Oha dayı ben şimdi oraya nasıl atayım? Haydi. Of be. Az daha atıyorduk ya. Harbiden iyi oynuyorum yalnız. Birinci maçta biraz kötü oynadık. Şimdi daha iyiyiz. Ezan okunuyor. Ezan okunana kadar konuşmayacağım. Yani bitene kadar konuşmayacağım. Başladım.
Evet arkadaşlar, ezan bitti. Asist yaptım. Gördüğünüz üzere. Allah gitti gitti gitti. Öğrenmiş ya. Neyse bitirelim burada. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.